Sana gizlice bayıldığını gösteren 5 işaret. 1. Fişek gibi başlıyorum. <laughs> Çok net olarak erkeklerde seven ve sevmeyen adam arasında bir fark vardır. O da sevmeyen bir adam mesela bir kızın yaptığı en ufak bir hatada, en ufak yaptığı saçma bir espride, en ufak hani insani olarak düştüğümüz komik bir durumda dalga geçmeye başlar. Bu sevmeyen adamın göstergesidir. Yani işte dalga geçer, aşağılar, laf sokar ama size bayılan bir adam sizi her halinizle tatlı bulur. Mesela saçmalarsın, kötü bir espri yaparsın veyahut da işte adamın yanında komik duruma düşersin. Hani günlük hayat içerisinde adam der ki ya her halinle tatlı olmayı nasıl başarıyorsun? <laughs> Bu klasik bir erkek lafıdır yani. Çünkü sizi komple paket olarak beğenmiştir. <laughs> İkinci maddeyle devam ediyorum. Asla ama asla ayrılık muhabbeti yapmaz. Zırt pırt ayrılık konusunu açıyor falan. Bu sizden hoşlanmayan bir adam. Duygusu yok, size karşı bağlılığı yok. Bitse ne olur, bitmese ne olur. Kesinlikle umursamıyor. Sizden çok hoşlanan, size deli olan bir adam siz ayrılık muhabbetini açsanız bile diyecektir ki ya neden bunu açıyorsun sen? Senin derdin ne yani? Üşüttün mü? Yok, bundan bahsetme. Ayrılık konusunu ben konuşmak istemiyorum falan der. Sürekli olarak size bunu söyler yani. Ve dolayısıyla onun size ne kadar bağlı olduğunu, asla kaybetmek istemediğini görürsünüz. Üçüncü maddeyle devam ediyorum. Bakın, aşık olan bir adam, size bayılan bir adam güldürmek için her şeyi yapar. Bu önemli. Her şeyi yapar. Yani aklınıza gelecek gelmeyecek her şeyi yapar. Dersiniz ki ya bu adam beni güldürmeye çalışıyor. Belki yaptığı espriler saçma sapan. Belki dikkatinizi çekmiyor. Umurunuzda değil. Ama onun bir çabası var. Saygı duyun. <laughs> Sizi güldürmeye çalışıyor. Çünkü normalde espri anlayışı olmayan bir adam bile sürekli böyle davranarak sizin dikkatinizi çekmeye çalışır. Sizi bir şekilde sempatik görünmek istiyor. Size kendini beğendirmek istiyor. Çünkü seviyor. Çünkü bayılıyor. Bunu biliyorsunuz.